Niğde bağlarına hoş geldiniz çocuklar. Yo yo, rahatsız olmayın. Lütfen. Ben sözü fazla uzatmayı sevmem. O yüzden hemen konuya gireceğim. Dün seni arayıp iş görüşmesine çağıran kişi bu yanındaki delikanlı. Adı Yalçın. Muhtemelen sana başka bir isim verdi.
Nasıl yani? Hakan Bey değil mi?
Hakan? Neyse.
Bir dakika ya. Siz kimsiniz ya? Benden ne istiyorsunuz? Bakın baştan söyleyeyim, abim de geldi. Şu an kapının önünde bekliyor. Çığlık attığım anda içeri girer, hepinizi mahveder vallahi.
Sakin ol. Önce söyleyeceklerimi dinle. Sonra istediğini yapmakta özgürsün.
Ne dinleyeceğim ya? Ben gidiyorum.
Fatih. Kedin. Bir yıl evvel sokakta bulmuştun. Hastaydı. Veterinere götürdün. Ameliyat olması lazım dedi. Paran yoktu. Çok bir şey değil. 10.000 TL. Ama sende yoktu. Kredi çekmek istedin ama banka sana kredi vermedi. Ersan abinden istedin. Ben kefil olduğum için sana borç verdi. Şimdi bu parayı ödeyebilmek için onun kafesinde çalışıyorsun.
Nereden biliyorsun? Kimsin sen ya?
Dahası ve fazlası da var. Her gün sabahları kahve içmeden yapamıyorsun. Türküleri seviyorsun ama söyleyemiyorsun. Hayvanları, çocukları ve yaşlı insanları çok seviyorsun. Onlar için her türlü fedakarlığı yapmayı göze alabilirsin. Kötü yönlerin de var tabii. Her şeyden önce çok inatçısın. Keçi gibi. Çabuk öfkeleniyorsun. Yeterli mi? Devam edeyim mi?
Ne oluyor ya?
Sen de mi bunlardansın?
Kim? Ben mi? Vallahi ilk defa geliyorum buraya.
Beni yalan söyleyerek getirdiniz buraya. Niye güveneyim size? Kimsiniz siz ya?
Haklısın. Ama başka türlü de gelmezdim. Hadi şimdi otur. Anlatacaklarımı dinle. Çok kısa. Sonra istersen polisi ara, istersen olmayan abine seslen. Adım Firuz. Bana bey amca da derler. Ben yaşadığımız bu dünyadaki çürümüşlükten rahatsız olan, Ama eli kolu bağlı bir kenarda oturmaktan sıkılan birisiyim. Aslında hepimiz öyleyiz. Sadece bir şeyi yapamayacağımıza ikna edildik. Halbuki bizlerin de yapabileceği bir şeyler olmalı. Sözün özü, sizlerden bir ekip kuracağım. Birlikte güzel şeyler yapacağız. Yardıma ihtiyacı olanlara yardım edeceğiz. Desteğe ihtiyacı olanlara destek olacağız. Hakkı yenenlerin hakkını savunacağız. Gerekirse hakkı yenenlerin hakkını çalanlardan söküp alacağız. Bazen de Niğde için her şeyi yapacağız. Ve kayıplar. Hep beraber kayıplarımızı bulacağız. Kayıp olan ne varsa arayıp bulacağız. Özetle bu. Var mısınız? Yok musunuz?
Vallahi kusura bakma bey baba.
Bey amca.
Peki bey amca. Kusura bakmayın. Söyledikleriniz çok güzel. Aslında hoşuma da gitti ama hayır. Ben yokum. Tanımadığım insanlarla böyle yalanla dolanla başlayan bir işe giremem ben. Hadi bana müsaade.
<laughs> Saygısız işte. <laughs>
15 dakikam var. Kızı ikna et ve geri getir.
Kim? Ben mi? Ne diyeyim de getireyim bey amca?
Orası sana kalmış. Eğer başaramazsan sana gönderdiğim videoyu bir gece önce arabasını arakladığım tampon Necdet'e gönderirim. O da senin tamponu patlatır.
Tampon Necdet mi? Allah!
14 dakikan kaldı.
Tamam gidip getireceğim söz. Ulan nasıl bir ortama düştük ya?
Pat diye söylemeseydin keşke. Korkuttun kızı.
Sen o sözde iş görüşmesi telefonundaki vaatlerini abartmasaydın belki de şu an iş konuşuyor olurduk.
Kabak gene benim başıma patladı.
Anlamadım.
Çay diyorum. Çay içer misin?
Getir bakalım.
Duru, Duru!
Ne var? Seni mi yolladılar peşime? Bak sen de onlardansan söyle, vallahi kızmayacağım.
Yok be ya. Ben de seninle birlikte ilk defa geliyorum buraya. Gitmesen, bir dinlesen onları.
Ya kim bu adamlar bilmiyorum. Yanındaki kim onu da bilmiyorum. Hem seni de tanımıyorum ben. Hem benim çalışmam lazım.
Benim de çalışmam lazım. Hem belki para da verir bey amca.
Görüyorum. Çok yakında. Çok, çok büyük bir fırsat ayağına kadar gelecek.
Allah Allah. Fırsat.
Kafede çalışmaktan iyidir. Abin nerede senin?
Yok benim abim. Mahsus söyledim ben onu.
Bak sen de yalan söylemişsin işte.
Ya ikisi aynı şey mi? Hem seni nasıl ikna ettiler?
Benim durumum seninkinden biraz daha farklı. Başım belada sayılır.
Bunlar mı kurtardı seni?
Sayılır. Ama eğer seni ikna edip götürmezsem gitti benim tampon.
Ne?
Şey ya boş ver hadi gelsene.
İyi tamam hadi. Ama bak her an vazgeçebilirim.
Ya sen gel gel bir şey olmaz hadi. Hadi.
İkna oldun mu bari deli kız?
Peki. Ama söz verdiniz. Hoşuma gitmeyen bir şey olursa derhal bırakırım.
Hay hay.
Ersan abiyle de siz konuşacaksınız. Ben öyle kafeyi pat diye bırakırsam sinirlenir şimdi o.
Hemen bırakmak zorunda değilsin. Biz seni çağırınca bırakır gelirsin. Eğer istersen. Yani orada çalışmaya da devam edebilirsin.
Aslında iyi olur. Da Ersan abi ne der ki?
Sen orasına karışma. Ben hallederim.
Anlaştık. Paraya da ihtiyacım olduğunu söylememe gerek yok herhalde.
Merak etmeyin. Hatırı sayılır mı meblağ her ay hesabınıza yatacak.
Gerçekten mi? 3 maaşta ikramiye vereceksin mi? Olmayan Hakan Bey. Yalçın, Bey amca, sen.
Hakan. Adım Hakan. Vallahi doğru söylüyorum, adım Hakan.
Doğru söylüyor.
Ha, bir şey daha var. Başka yalan olmazsa sevinirim.
Olmayan abin gibi mi? Tamam, merak etme. Her konuda anlaştığımıza göre ilk işimize başlama vakti geldi.
Hemen mi?
Ne o? Başka işleriniz mi var Don Valentino?
Yok canım. Yok da.
Sabit. Bizim Sabit. Sabit abi.
Kim bu Sabit?
Firuz. Sabit iyi değil. Hem zaten...
Yalçın, sen elma getir. Sabit sizin ekip lideriniz. Onu bulmanızı istiyorum.
Nasıl yani? Bizi bulduğunuz gibi onu da bulamıyor musunuz? Sen. Siz.
Onu bulmak benim yarım saatimi alır. Ancak sizin bulmanızı istiyorum.
Tamam. Nerede peki?
Bilmiyorum. O yüzden siz bulacaksınız.
Tamam. Peki. De bir ipucu falan ver bari. Hiç tanımadığımız bir adamı nasıl bulalım biz?
Keskin. Çarşıda Keskin'i sorun. Onun tanımadığı yoktur. Sizi Sabit'e o götürür. Götürmese bile yaklaşırsınız. Ha, unutmadan. Yalçın, zarf.
Bu ne? Ne yapacağız biz bu paralarla? Sabit'e mi, Keskin'e mi vereceğiz?
Kimseye vermenize gerek yok. Bu ilk işinizin ücreti. Peşin ödeme.
Şimdi bizim mi bu paralar? Abo!
Evet, vakit daralıyor bu arada. Bir an önce yola koyulun. Vakit nakittir.
Bir dakika ya. Bey amca, burada çok fazla para var. Biz bunu hak edecek ne yaptık? Ya da ne yapacağız?
O zaman siz de ihtiyacınız kadarını alın, kalanını da başka ihtiyacı olanlara verirsiniz. Olmaz mı?
Bak bunu sevdim işte. O zaman bize müsaade.
Ben size yolu göstereyim.
Korkma be. Yemedik paranı. İşimiz bitince bölüşeceğiz.
Vallahi belli olmaz senin işin.
Bu kız bu zibidiyi de adam eder.
Firuz, Sabit abinin geri döneceğini neden söylemedin bana? İyi fikir mi sence bu?
Sürpriz. Ne o? Sevinmedin mi?
Ya yok canım. Sabit abi ne kadar çok sevdiğimi sen de bilirsin. Sadece son yıllarda kafası pek yerinde değildi.
Bana bak. Yoksa sen gizli gizli Sabit'le görüşüyor musun?
Aşk olsun bey amca. Senden gizli bir şey yaptım mı ben bu zamana kadar?
Haklısın. Yapmadım. Sabit'in bize ihtiyacı var. Zamana da ihtiyacı vardı. O zamanı da yeteri kadar aldı. Artık sıra bizde.
Yine yeşillendi anam anam, niğde bağları vay vay.
Keskin de adı değilmiş, lakabıymış. Onu bulacağız işte.
İyi bakalım.
Ya Hakan. Vallahi bak ben bir eve gideyim. Şu kıyafetlerden bir kurtulayım. Bir kendime geleyim. Çarşıda buluşalım seninle.
Tamam, olur.
Tamam hadi.
Ben de bir tıraş mı olsam ki? Yok olmayayım. Olayım lan olayım.
Hadi Hakan. Hadi hadi hadi. Affedersiniz. Biz birisini arıyoruz da.
Bana ne?
İyi be. Manyak mı ne?
Manyak.
<laughs> Memnun olduk. Abicim biz Keskin'i arıyorduk da.
Seni biliyorum ben. Ersan'ın orada çalışmıyor mu taş kafede?
Yuh. Nereden bildi ya?
Ben herkesi bilirim. Bütün kadınları, adamları, herkesi bilirim.
İyi. Bu kim peki?
Bunu çıkaramadım.
Ulan yine adam yerine konmadık iyi mi? <laughs> Hakan ben. Don Valentino.
Bana ne lan senin donundan monundan. Siz Keskin ne yapacaksınız?
İyi.
Biz ona birisini soracağız da.
Kimi?
Sabit diye biri.
Bizim ona ulaşmamız lazım da.
He.
Allah onun belasını versin. O var ya o. Onun ben. Neyse bayan var.
Keskin Bey, onu nasıl ve nerede bulabiliriz acaba? Bize yardımcı olabilir misiniz?
He.
Cehennemin dibinde bulursunuz. Yardımcı falan da olamam ben. Bak hele lan. Benden sana falan da söylemeyin. Onun ağzını kırarım.
Şurada bir ev var. Orası olmasın?
Hani nerede?
Bak şurada.
Olabilir. Gitmesek mi ki?
Ya yürü hadi yürü ya.
Allah kahretsin.
Evde yok galiba. Bir etrafa baksak mı?
Yok vallahi ben yoruldum, şuraya oturacağım.
Anlat bakalım.
Neyi anlatayım?
Ya ne bileyim işte, başım belaya girdi dedin. Firuz ve adamları kurtardı dedin. Sen gelmesen benim şeyi... Neydi o?
Tampon.
<laughs> Tampon ne ya? Buralı mısın?
Doğma büyüme buralıyım. Sen?
Benim doğum Ankara. Ömer Halisdemirüniversitesi'nde okumaya geldim buraya. 7 yıldır okuyorum.
Çift dikiş diyorsun yani.
Sorma. Sen okuyor musun?
Ben liseden sonra bıraktım okulu. Aslında üniversiteyi kazandım ama aman o işler bana göre değil okumak falan ya.
Niye?
Ya işte tez, mez, ödev, ödev, vize, final ya. Ben öyle şeylerle uğraşamam. Ben direkt hayatımı yaşamak istiyorum.
Niğde'de mi?
Evet. Niğde'de. Niye? Beğenemedin mi?
Ya beğenememek değil de işte senin gibi böyle maceraya atılmak isteyen tiplerin toplandığı yer hani genelde İstanbul oluyor ya, ondan.
Aman canım bırak. Ne İstanbul'u ya öyle. Niğde gibi şehir mi var? Yazı sıcak, kışı soğuk. Sonbahar ve ilkbahar yağmurlu. Ne güzel işte. Dört mevsiminde hakkını veriyor. Sonra boğulmuyor adamı. Nem falan yok öyle. Kıyafetin üstüne tenine yapışmıyor direkt olarak. Hem ulaşım konusunda, trafik konusunda da bir sıkıntı yok. Gerçi bu son yıllarda trafiği biraz abartılı ama yani işte her şey elinin altında. Ne güzel.
Doğru diyorsun. Ben de sevdim bu şehri. Anne baba peki?
Yok. Aslında vardır sanırım da ben bilmiyorum. Devlet yurdunda büyüdüm ben.
Cidden mi? Ben de.
Harbi mi?